Arkadaşlar bugün pizza oyununa devam ediyoruz. 3 like demiştim. 4 like geldi. Şimdi devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi 26. günden devam edeceğiz. Ben biraz oynuyorum bunu. Yani çok oynuyorum daha doğrusu. Kafayı taktım. Şimdi arkadaşlar ne? Sos ve sucuklar. Bu kadar diyor. Sos ve sucuk. Bu oyun çok iyi bir oyun. Bence gidin hemen yükleyin. Yani ben bu oyunu çok eskiden de oynuyordum ve bayağı iyiydi. Gördüğünüz gibi bunun da şeyi bitti ama ben bunu doldurmayacağım tabii ki de. 2 TL kârda olduk. Ve ne? Lan ben kutulardan bunu almıştım. <laughs> Tekrar alayım. Çok iyi olmadı mı? Çok çok desenli oldu. İyi kaldım bak. Baksana. Çok iyi. Gök kuşaklı bir tane şey aldım. 18 şeyimiz kaldı. Neyse bilmiyorum işte. Bize için teşekkürler. 1 TL verdi. 1 TL 60 cent. Ne? Peki. Yarısında sos, peynir ve sucuk sosisler. Diğer yarısında sos, peynir ve sucuklar istiyorum. Hiçbir şey anlamadım, yine de yapacağım. Bir dakika, yanlış yaptık, hepsini doldurmamız gerekiyor. Yok, gerek yok bence ya. Bunu şimdi bir yarısında böyle yapacağız. Ve böyle yapacağız. Bu kadar işte ya. Yanlış yaptık ama alsın. Yine 5 sentimiz. 5 TL 64 sentimiz kaldı. Ne çok iyi olmadı mı şu şey. Dekorasyonlar çok hoşuma gidiyor ya. Oyun biraz ilk önceden sinirinizi bozuyor. Çünkü bazen karakterleri sövmeniz gerekir. Neden beğenmiyorsun falan falan diye. Tamam, inşallah beğenir.
İnşallah beğenirsin. Daha iyi olacak, dert etme. Peynir ve sosisler istiyor. Peynir ve sosis istiyor. Hemen yapacağım. Peynir ve sosis. Evet, buradan geçirelim hemen. Evet, şu anda geldi 10 saat sonra. Kestim. Gözünü kapatıp bizi sosis fırlatmışsın. Sana ne? İstediğimi yapamaz mıyım? Benim pizzacım değil mi? Zeytinimiz yok. Olmaz dedim. Bana üzgünüm demeyeceğim hiç. Dur dakika, bizim eşyalarımız kaybolmuş. Sos, peynir ve sucuk. Ha, ben çok batmıştım. Doğru ya. Battık diye video atmıştım ya. İşte gerçekten soydular bizi. Kilit almak çok önemli. Soyuyorlar. Soyuluyoruz. Nerede soslar falan çalınamaz. O yüzden rahatlayın. Ben dekorasyondan bana ne? 10 saat oldu konuşuyorum sizle. Geçmiyor bir türlü ya. Bu sefer farklı bir şekilde böleceğim. Bence iyi oldu, iki taraf şey gözünü <laughs> kapatmıyor. Saçma sapan dağılmış. Kabul edemem. Ben ediyorum, sana ne? Sos, peynir ve sosisler. Sos, peynir ve sosisler. Sos. Peynir ve sosisler. Çok iyi. Sosisleri biraz daha çok mu koysaydık? Neyse, bunun pişmesini bekleyelim. O sırada ne yapıyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor?
Çok ödev var mı? Korkulu rüyamız, çok ödev var mı? Bende çok ödev var. Tabii yaz tatiline girdik, bayağı hayvan kadar ödevimiz var. Yani şey kadar değil, kedi kadar değil, ayı kadar. Bir ne diyorum? Bu benim şeyim değil mi? Bu kilit alacağım sana, yasaklayacağım. Reklam, reklam, reklam. Reklamı ucu ucuna gördüğünüz zaman neyse. Bir şey olmaz. Ay, yine 10 TL ile şey yapacağım. İki kez paramı katlıyorum. Evet, paramı ikiye katladım. 20 TL var. Benim mantar almam gerek. Sonra zeytin almam gerek. Sonra soğan almam gerek. Sonra dolma biber almam gerek. Ama önce mantar almam gerek. %35. Yapmam gerek onun için. Onu da yaparım. %35 diyorum. %35 TL. Geçelim bunları. Heh, bunu hayır. Reklamlarda durdurmam gerekiyor. Evet, soyuldum. Sos ve sucuklar. Sos ve sucuklar bütün halde istiyor. Sucuklar. Tam 20 TL'miz var. Çok iyi. 15 TL daha biriktirirsek alabiliyoruz mantarları. Ama bu seriyi de alabileceğimizi pek düşünemiyorum. Bütün eşyalarımız çalındı yani ya. Başlığı böyle yazacağım. Bütün eşyalarımız çalındı. Tek malzemeler kaldı ya. Sana ne ya? Yaşlı nene bana kızıyor ya. Sos peynir 1 TL verdi. Peynir ve sosisler. 22 TL'miz var. 2 TL daha kardayız. Aklıma bir şey geldi ama boş ver siz. Öyle arasında şey. Bu da oynarken oldu bu. Ama boş veririz.
Ha, bu videoya kaç like gelsin onu dedim mi bilmiyorum ama tekrar diyeceğim. Dediysem yine diyeceğim, demediysem diyeceğim. Kafam karıştı yine de tam diyorum artık. Arkadaşlar bu videoya tam tamam ne kadar istiyorsanız ya, bana ne. Bir kişi sos peynir ve sucuklar. Bir de sos peynir ve sucuklar, bu kadar. Sos peynir sucuk. Bir de sos peynir ve sucuk. Sos peynir sucuk. Ben direkt vermesem, seni kandırsam yarın gelecek diye. Sülalemce mi istiyorsun? Sos peynir ve sucuklar. Yok, sülalemce değil. Sucuklar. Bu gide dursun. Tamam, şu anda bayağı kardayız. Bir şey değil mi? Bayağı bayağı kardayız biz. O kadar da olmayabiliriz. Vazgeçtim. Tamam. Geçsin. Tamam, daha yeni geç. Şimdi buraları durdurman gerek tabii ki de. Çünkü çok uzun sürecek. Birinci pizzamız. Ve ikinci pizzamız da geldi. Hadi bakalım. Hadi veriyorum, umarım beğenirsin. Bütün saçma sapan davranış. Sana ne? Sana ne? Sana ne? Bunlar turist mi? Ne dedi okuyamam. Anlamadım ben. Sos ve peynir. Sadece sos, gerçekten sos ve peynir mi? Bu kabul edilemez. 29 TL'miz var. Şimdi verdiğimizde büyük ihtimalen ne ya? İhtimalen beğenecek ve bu sayıda bitmiş olacak, ikinci bölümde bitmiş olacak ve diğer bölümde mantarları kesinlikle alacağız. Alacağız ne ya? Alacağız. Ozan'la konuşmayı öğreniyoruz. Hadi. Wee. Wee. Wee.
Etkilendim dedi ve o. Şimdi paramızı almadan hemen çıkayım ben. Arkadaşlar bu bölümde bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Sizleri seviyorum ve bay bay. Kapatmamışım, durdurmuşum. Sizi <laughs> yine de tekrarlıyorum. Sizleri seviyorum ve bay bay. Aa, ikinci bölüm de varmış. İkinci bölüm de gelecek bu arada. Neyse bay bay. Kilitli olan bölüm gelecek. Ama bayağı bir seri yapmamız gerek. Neyse ya, bay bay.